Yok ama Utku'nun var. Abi şimdi işte yine yaratıcı donate'lere geldik. Ay saçma sapan şeyler çıkacak kesin ya. TikTok derken TikTok'ta mı ben varım?
Alican 3 TL göndermiş. Abla ben bu feministleri anlamıyorum. Nasıl et yemeden durabiliyorlar?
お前はもう死んでいる。
Ne alaka ya? <laughs> Ne alaka ya Alican, sen biraz olayları yanlış anlamışsın galiba. İyi geceler abla. YouTube'da gördüm seni, yorumlarda falan hep saf yazıyordu. Ben de saf zannediyordum. Fakat buraya gelince çok daha saf olduğunu gördüm. Seviliyorsun. TUE 3 TL. Abla ben sıcaktan intihar etmeye gidiyorum.
Saça bak, mahallede kavgaya gitmiş gibi giyinmiş.
Dudu. Allah'a emanet kardeşim. Alican abla ne olursun izle, bu kesin çözüm demiş. Ya yeter Alican, gene aynı şeyse artık yeter. Ya diş beyazlatıcı atmış. Teksoy 5 TL göndermiş. Başörtüsü takmak
<laughs> Sesi mi kız? İyi iyi ya ses.
istiyorum ama ailem izin vermiyor. Çok üzülüyorum. Bir de diyorlar erkeksin de başörtüsü. Aa. Ama yani... Mesela ben 13 yaşındayım. 4 kere sigara içtim. Taktik verir misin? Beşincisini içme. Canın sıkıldıysa kısır yap da kısır yiyek demişsin 3 TL gönder. Arkadaşlar moralim bozuldu. Selam, ben Matkap Serdar. Adımı avucunun içine yazmaya geldim. Matkap Serdar. Hayırlısı hakkımızda. Aden 4 TL göndermiş. Deniz, bak Deniz, ayağının altındayım ve ayağını ısırırım. Anna Deniz 4 fan bana dedi ki biraz önce attığı videoyu izlememişsin. Ben de atıyorum. Eğer izlemezsin artık bir kedin olmaz, evi terk ederim.
Bayağı mizah.
Tamam. Abla az önceki bağış
Hepsi aynı yayın olmuş yani.
için çok özür dilerim. Insta sayfalarını post atabilsin diye yaptım. Tekrardan özür dilerim. Ya Tuna Musa benim asabımı bozma. Exe'nin kocası, Exe kocam mesaj atmış. Eve gel. Exe kocansın eve gel demiş. Önceki dönem çamaşırları topladım, yenilerini astım, bulaşıkları makineye koydum. Makine bitene kadar buradayım.
Kimse mi uyarmadı şu ruju sürerken beni?
Yusuf nasıl yani? Ne demeye çalışmışsın tam olarak anlamadım aslında.
Oo, arkada çok minnak bir şey vardı. Bir ayrıntıyı kaçırdınız. Allah'ım yiyeceğim. Ben uyarmıştım. İğrenç, harbiden iğrenç giyinmişim. Yani affedersin şimdi öz eleştiri olacak ama çoğu videodaki şeyimi beğenmedim hiç. Kimse de yorum yapmadı iğrenç diye.
Can Kaya, abone olmak isterdim ama para çıkışmadı. Yine de seni seviyorum. Kendine iyi bak. Bilinmeyen kişiyim. Senin yalnızlığın ile öleceğim. T. Bedirhan Yıldız 3 TL göndermiş. Lan Canberk soyadımı çalma demiş.
Deniz'e abone olan net maldır, haberiniz olsun, bunu Deniz dedi. Bu arada sablık bitmiş ve bir de attığım videolardan devam et de millet sıkılmasın, yayın leş gibi geçiyor. Bir tek burnum mu yaptı? Deniz yeter daha. 3-4 TL
İşte abonelerim böyle. Adam diyor ki mesela yayın bunu Deniz dedi diyor. Yayın işte ne bileyim. Ben ByNoGame'in reklamını niye böyle yapmışım? Bu video ne tuhaf bir video olmuş ya. Hani işte diyor ki hani izleme izleme falan. Abidik gubidik ben derim.
izletiyorsun bize. Eziyet ediyorsun. Nerede o eski Anna Deniz ve buradan Modun Zaynax Utku'yu seviyorum. Duvarla aynı renk olmuşsun. Güneşi yüzüne mi sürdün? Üf tamam yeter, abartmayın siz de var. Patrick 2 Dev 11 TL göndermiş. Benim tıraş makinesi ses çıkarmıyor. Yani benim ondanım yok hü.
Daha da aynen dibime gir. Evet doğru yapıyorsun. Gir gir gir.
O ne demek ya? Umut Turay 5 TL atmış. Efkarlı ortamda Varis abinin alttan gülmesi. Ben gerçekleri söyleyen biriyim. Boş yapıyorsun, yapma. Tamam, boş yapmaya devam edeyim. Staj paramı bugün size yatıracağım demiş. Iguana.
Bir tanesi demiş ki abla komik değilsin ki demiş. Yani komik olan ben değilim zaten arkadaşlar. Atılan donate'ler.
Bu arada o sırada ben bir tane Apozza'nın şeyini okumuşum. Demiş ki Apozza bana atarken, yükseldiğin gibi düşersen üzülür müsün? Ha, yükseliyorsun, mutlusun ama düşersen üzülmez misin demiş.
I hate this channel.
Bayram harçlığı atmayı unutmuşum demişsin. Teknosaf'a çok teşekkür ederim.
Gel biraz bekliyorum.
<laughs> Rıdvan abi seni çok seviyorum. Lan bana kötü şeyler yazmak için para atmayın ya.
Atın atın. Kötü şeyler yazmak için de atın.
Demiş ki benim için gülsene. Saçlarını oynar mısın? Bana kur yaparmışsın gibi hissediyorum mu?
Aa saçlara bak kısacık.
Yanağındaki mikrofonun markası ne? Abi bu espri artık yani.
Ay ne kadar kalitesiz bir yayın ya. Sanki tuvaletten çekmişim gibi duruyor.
Pampa demiş ki ilik gibisin bugün. Deniz bu
Para göz anla.
Parly'da bir uçak kiralasın artık, hadi yolculuklar inş amele yanığı olursun. <laughs> Ya sizi var ya böyle şaka maka seviyorum ya. Gerçekten iyi ki var.
Yalan. Yalan. Vallahi yalan. Bu arada arkadaşlar hemen söylemek istiyorum. Edit'i hazırlayan arkadaş sakın yanlış anlama lütfen yani. O tamamen donate atanların komiksizliği yani senin şeyinle alakalı değil. Yoksa ben seni anlıyorum. Lütfen sakın bana alınma. Seni seviyorum. Reis bozdur büyük ihtimalle. Canımsın. Sakın bana alınma. Seviliyorsun yani, tamam mı?